Lethe, Hades ülkesinde bir pınar olmuştur. Suyunu içen ruhlar geçmiş hayatlarını ve çektikleri acıları unutup öyle girerler ölüler dünyasına. Devlet adlı eserinin sonunda ruh göçünü anlatan Platon, Lethe'yi şöyle tanımlar. Ruhlar boğucu, korkunç bir sıcağın altında Lethe ovasına gitmişler, ne ağaç ne ot varmış bu ovada. Akşam olunca Ameles yani kaygısızlık ırmağın kıyısında konaklamıştır. Bu ırmağın suyu hiçbir kap içinde durmazmış. Oysa herkes de bu sudan biraz içmek zorundaymış. Bazı ruhlar ölçüyü kaçırıp fazla içermiş. İçer içmez de her şeyi unuturmuş. Platon ve Neoplatonculuğun etkisiyle Lethe, unutmayı simgeleyen bir ırmak ve daha sonra da soyut bir kavram.